Ne diyordum efendicazıma söyleyeyim. Beni bu eve evladı maneviyatlı kaldılar. Bir çocuğu gezdiriyorum bir de şamamayı. İşim o kadar he. Şamama? Evin köpeği kız. Burada medeniyet varmış be. Önceden ayaklarımı aydan aya yıkardım hem de çorabımı çıkarmadan. Oldu olacak ikisi birden yıkansın diye. De her gün banyo yapıyor. Her Allah'ın günü yıkanan deri ne kadar yumuşak oluyormuş meğer. Filiz'in babası Bülent Bey var ya, he, illetli fakir. Ay, karısı evden kaçmış, adam da sönmüş fenere dönmüş. İhya Bey doktorlara ne paralar yedirmiş de nafile. Melankoli değiyorlar. Ay, düşman başına. Aman bana da bazen böyle tuhaf koyun gibi bakıyor. Ay, çok dokunuyor içime be. Hani birinci perdede de bir profesör vardı ya. He. Kız deli doktoruymuş ya o. Küçük bey şimdi o bakıyor. Aman ikide bir de benim kılık kıyafetime karışır durur ama neyse. İhya Bey bu adam tuttuğu altın olsun. Neme lazım. Beni de kızı gibi de sever. Sen bizim evin maskotusun kız diyor. Uğur getiriyormuşum diye arada bir makas da alıyor. Olacak o kadar artık. Hem Madam Olga'ya da tembihat geçmiş. Bana oturma, kalkma, konuşma öğretsin diye. Kim bilir belki de iyi bir kısmet çıkarsa sevabına verecekler ya. Madam galiba. Sen misin madamcığım? Heh, buyur.